Ebû Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlar. İnsan dostunun yaşayış tarzından etkilenir. O halde her biriniz dost edineceği kişiye dikkat etsin. Er-raculu ala dini halilihi. El-mer'u da geçiyor. Kişi dostunun dini üzeredir, yaşayışı üzeredir. Yani onun ahlakıyla ahlaklanır. Felyanzur ahadukum. O zaman herkes dikkat etsin. Men yuhal. Kiminle arkadaş olduğunu dikkat etsin. Madem bu kadar etkili arkadaş, herkes kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat etsin. Açıklamalar, fazilet sahiplerini ziyaret, onlarla beraber olma ve onların kendisini ziyaret etmelerini ve dualarını isteme gibi dostça ve sıcak insani ilişkilerin ele alındığı bir konuda elbette insanın kendisine sırdaş ve yakın arkadaş edineceği kişilerden bahsedilmesi gere- gerekecektir. Halil, insanın en yakın dostu. Ala dini halilihi. En yakın dost. Halil, yakın dost demektir. Hemen her fırsatta beraber olduğu kişi demek olduğuna göre böylesine uzun ve samimi görüşmelerden karşılıklı etkilenmemek düşünülemez. Hadisimiz bu etkilenmenin neticesine dikkat çekmekte ve kişi dostunun gidişatı ve dini üzeredir tespitini yapmaktadır. Zaten gerçek dostluk ancak dini uyumluluk ve gerçekle, uyumlulukla gerçekleşebilir. Ya da en azından dostlar neticede dostları aynı dini duygu ve yaşayışı paylaşmaya götürür. Bir kere daha ifade edelim ki duygu, düşünce, zevk, tavır ve dünya görüşü olarak dostlar birbirlerini şu veya bu ölçüde ama mutlaka etkilerler. Atalarımız da bu gerçeğe kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan diyerek dikkat çekmişlerdir. Dostluğun etkilenmeyi ve bu etkilenmenin sonuçta yaşayış biçimini ve din edinmeyi bile kapsadığı sosyal bir gerçek olunca, alınacak tedbir bir ölçü de kendiliğinden ortaya çıkmaktadır. Ne tedbir alacağımızı bir ölçüde anlamış oluyoruz. O da hadisimizde o halde herkes dost edineceği kişiye dikkat etsin şeklinde ifade edilmiştir. Dost seçimi insanın en ciddi tercihlerinden biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben halil edinecek olsaydım, dost edinecek olsaydım Ebu Bekir'i edinirdim. Ancak bu kardeşiniz Allah'ın dostudur diyor. Allah'ı dost edindiğini söylüyor. Bu tabii ki daha bir ileri derece tabii ki. Dost seçimi insanın en ciddi tercihlerinden biridir. Bu yüzden gerek yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de gerekse sevgili Peygamberimizin hadis-i şeriflerinde konuya yeterince ışık tutulmuştur. Dostların ve dostlukların sadece dünyada değil ahirette de insanın mutluluğuna veya mutsuzluğuna sebep olduğu duyurulmuştur.
Mesela bir ayette şöyle buyurulmaktadır. O gün zalim olan kimse ellerini ısıracak. Ah keşke ben de peygamberle beraber bir yol tutsaydım. Vay bana, keşke falanı dost edinmeseydim. Bakın yani kötü birisini dost edindiği için, faziletli biriyle dost olmadığı için hayıflanıyor. Bana Kur'an gelmişken gerçekten beni ondan o saptırdı. Yani dostu, kötü dostu onu Kur'an'dan uzaklaştırıyor. Boş ver diyor. Bu din doğru değil, dalga geçiyor, alay ediyor, onu da uzaklaştırıyor. Şeytan insanı yapayalnız, yardımcısız bırakır. Şeytan insanı bir yola sokar, sonra onu orada yalnız bırakır. Diyelim gece karanlıkta ıssız bir yola soktu, gel burada iyidir falan, ben de sana arkadaş olurum, beraber gideriz falan. İnsan o yola girince de diyor onu yalnız bırakır, kaçar gider. Tek başına insan orada kurda kuşa yem olur. Ben falanca ile dostum ama ondan hiç etkilenmiyorum gibi boş savunmalarla avunmak yerine, insanın beğendiği kişilere benzeme ve onları taklit etme eğilimine sahip olduğu gerçeğini göz önünde bulundurarak dostları iyi kimselerden seçmeye özen göstermek gerekir. Ve bu özelliğimizi kullanarak da güzel insanları taklit etmek, onlarla beraber olmak, onlardan istifade etmeye çalışmak lazımdır. Hadisten öğrendiklerimiz: bir, insan inançlarının ve dostlarının etkisi altında yaşar. İnsanı en çok dostları etkiler. Sonuçta insanların inançları bile dostlarının etkisi altında şekillenir. İnancına bile etki eder. İki, dost edinilecek kişiyi başlangıçta inanç ölçüleri içinde ince bir tetkikten geçirmek gerekir. İnancı düzgün mü, sağlam mı diye. Üç, insanın kimlerle birlikte olduğu, nasıl bir yaşayışı tercih ettiğinin göstergesidir. Dört, Müslümana Müslümanlara dost edinmek yaraşır. Evet, e, Cenab-ı Hak bizlere de inşallah faziletli insanlarla beraberliğimizi çoğaltmayı nasip etsin. Faziletli insanlardan bol bol istifade etmeyi nasip etsin kıymetli dinleyenler.